Merhaba arkadaşlar. Sizler hepinize merhaba. Uzun zamandır görüşemedik ha. Ne haber arkadaşlar? Hiçbir gün görüşemedik. Sizden yeni yeni karakterler de hazırlıyoruz biz sizin için. Bakın arkadaşlar, sizin için video çekiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de video çekmediğim için battım, evet. Evet, hiçbir gün video çekmiyordum değil mi? Onun bir sebebi var. YouTube kanalım şimdi bu telefona geçti. O yüzden bu video bu telefonda çekeceğim. Neyse boş ver. Hadi. Bulalım bir rap savaşları. Evet, rap savaşları. Hadi bakalım. Oğlum benden iyisi yok bunda ya. Ha? Ne? Savaşlar başlıyor.
Yo, who do we think won that battle?
Ne? Oh.
Our rappers for this round will be.
Hmm.
Get ready, rappers. It's time to battle.
Ne haber? Ne haber la? Ezi. Saplar, saplar. Türkçe, Türkçe öğren. Gel. Türkçe sa, sa, i, d. Saplarım, saplarım gün içinde.
Your turn.
Ah.
Show them what you got.
Saplarım gün içinde. Hadi. Evet. Ana la. Hmm. Ezi, ezik. Saplar sana. Saplarım sana. Si, sik, siktir. Siktir. Git. Git. Mekan seni değil. Değil. Mekan senin değil, benim değil. Aynen.
Yeah, that was fire. Can you come back from that?
Hadi.
Arkadaşlar.
They just spit some fire.
Biliyorum la Türkçe.
Can you beat that?
İng İngilizce İngilizce konuşma. İngilizce konuşma. Dö dövecek dövecek bir dövecek bir gün seni. X'te X'te Mal mısın? Mal mısın?
All right, homies. Who we think won that, yo?
Hı. Apo. Tamam. Evet. Evet, nasıldı arkadaşlar?
Our rappers for this round will be.
Güzel söyledim değil mi? Sakın ben olmayayım. Oh. Neyse. Oo.
All right, get ready to throw down.
Arkadaşlar biliyor musunuz? E, şurada eskiden Poyraz'la oynarken Ayaz'dan Poyraz. İşte burada abim dans ediyordu. Neyse. Hey. Bu biraz şeye benziyor lan. Lan bu bizim Kaan'a benzemiyor mu lan? Saçı aynı. Yüzü aynı. Lan bu ne? Arkadaşlar. Siz haklısınız. Hey. Bu Türkmüş lan. Oo. Oo. Oo saplarız.
Damn, that was fire. Can you come back from that?
O saplar biz. Sus lan. Fener algılarmış. Sus. Fenerbahçeliyim lan. Fenerbahçe öyle diyemezsin lan o çocuğu. O. Hmm.
Çı, Trabzon. Al. Trabzon ağlama. Trabzon ağlama. Trabzon ağlama. Oğlum Trabzon sizi bir kere yendik lan.
Damn, that was fire. Can you come back from that?
Heh, durun be. Ne?
Mesela?
Biraz ses geliyorsa saf birlikteyiz.
Evet.
Ve
Hmm.
kapatmamın sebebi anne ve baba konuştuk. Bu arada
Yine ameliyattan sonra nasıl oldu kız?
iyi. Aslında benim adım Eren değil ama
Niye?
Ha, vallahi vallahi.
böyle oyuncu ismi bu. Hı. Hı.
Saçma ne? Deniz Nur.
Ne, dur şimdi.
Sapla.
Ne oluyor lan?
Evet iki hadi üçüncü.
Oo maşallah kara kız istediğinde sorunla çıkmıyor orada oturmuş tek başına.
Saplama.
Çaktırmadan oynuyor.
Aa, çaktırmadan da gizli gizli oynuyorsun kız.
Bugün son günümdü baba. Nasıl izin vermez?
Yo. Yo.
Kime sana?
He.
Bence
Yo.
Ne güzel geçmiş
onu bırak.
Yo.
oynayacaktım burada.
Git biraz Nazlı ablanla otur konuşun biraz.
Hiç canım sıkılmazdı. Beni de öyle.
Olmaz mı?
Yalnız beni
Biraz Nazlı
Lama.
uzak ilişkilerden arkadaşlarım
ablanla takılın.
Tra.
Nazlı değil ben niye izin vermedin?
Uzun.
<laughs>
Ağlama.
Bugün son günde. Yarın hoca beni güzel şey yapacak.
Kar. Ağlama Trabzon.
Sıfırı basacak. Çok güzel.
Sıfır.
Ev yapmadı. Silikon gezdi.
Abi senin arkadaşlarını gördün mü?
Bir dakika, kaç gün olmuş ev işi yapmıyorsun?
Ağlama Trabzon.
Beraber yapardık evi.
Valla çok söyledim. Anneme söyledim. Annem dedi ki sonra dedi bugün buraya gideceğiz. Bugün şuraya gideceğiz. Bugün Emine teyzeyle gideceğiz.
Yo hayır sen, sen son iki gün ev yapıyorlar, ev, ev görevi varmış proje.
Ne sağlıyorsun ne ne ne?
Bugün bütün
Abi senin
Ama
arkadaşlarım geldi.
arkadaşın.
zaten o gün ilk gün olduğu için
Abi senin
Hmm.
hoca kes geçer
arkadaşın Zehra var ya.
Yani şimdi bak ha
düşünüyorum. İlk gün.
Abla
ben
O yüzden
Zehra'ydı galiba, tam hatırlamıyorum.
Neyse aa, arkadaşlar
O e,
yirmi tamamlanmış.
bu kadar ses geliyor ki.
Nerede?
Nerede çekeceğimi şaşırdım.
he,
Ha, burada olur işte. Kapının önünde çek. Ee, İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı için kendi oyunumuzu kurmamız lazım arkadaşlar.
odundan yapmış duvarını
İkinci... Oo, ben eskiden bunu oynamışım ki. Durun bir sesi.
Lan ses kapalıymış, ben dediğim ki niye sesim gelmiyor.
O değil.
Evet. Osmanlı mı?
Ne yapmaya çalışıyorum?
İşte bu Osmanlı İmparatorluğu.
Korkacaksan ne gel?
Hızlıca ah, Osmanlı'yı kuralım.
Düşünsene adam evli korkak mıymış?
Değil mi arkadaşlar? O Osmanlı'yı kurmak biraz hmm, zor olacak.
Mehmet Ali bize adamı söylüyor. Diye bir şey var.
Buldum.
Çünkü abi o kadar çok büyük ki Osmanlı yapacağım,
Baba. Şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Ne, ne yapacağız?
Bak şimdi evde karton buldum, tamam mı?
yapacağımı bilmiyorum. Ama Türk gücü, bu Türk.
Şeylerde, her Ee, kürdanlarla var ya, kartonları birbirine şey yaptım.
Hey, bir de kahverengi olması
Yani kibrit olabilir, kürdan olabilir.
Mesela birbirine böyle sulu boyayla taş desenleri ev, eski taş desenleri var.
lazım. Osmanlı İmparatorluğu hmm, Sovyetlerden aynı renk olmamalı Rus
Evet.
Şimdi öyle idare yapayım, ondan sonra buraya veririm yani.
İmparatorluğu. Yani Rus değil. So
Allah izin verirse.
şuraya çarptı ya.
Dedim size bir böyle küçük kulübe yapayım.
Neyse düzelttim bile.
Zaten tamamlandı giderken koymuş.
Evet düzelttim bile.
Hallederiz ya bir şekilde.
Aa, şimdi.
Yani hallet bir zahmet.
O oh, vah.
Ben kafama koyduğum şeyi yaparım.
Geliyor gelmekte olan.
Evet. Bir de arkadaşlar aranızda Türkleri seven veya Osmanlı'yı seven var mı?
Benim inanılmaz gücüm var. Mesela bunu da var.
Benim de hocam ben
Biraz
Osmanlı İmparatorluğu'nu sevenler like atsın. Hop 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 hop. Şurada bir ikinci Dünya Savaşı'nda
Ya gelme ne diyorsun ya?
Eski günlerimiz ne güzeldi değil mi kanki? Ne güzel oyun oynardık.
O zaman.
<laughs>
Artık yok. O Getirdim
Baba.
Evet.
O bir şey de
Hı.
Baba.
Osmanlı.
Aynen.
Bizim bu Ömer V S'yi çağırıyor ama yenildi ya.
Hı.
İki tur oynadık. İki turda da yirmi yediye yedi
Trabzon.
Ha.
yendi.
Benim gitarım yok mu?
Nereye?
Gitarım.
Aa bak.
Senin gitarın <clears throat> ne lan?
Oo.
Size benim gitarımı orada amcam getirsin.
Aa!
Şimdi işte
Aletimizi
Arkadaş
havaalanına gittik.
de
gelmedi. Ben tek sandım onu ya.
Şimdi ben artık gitar çalmak istiyorum ya.
Tüm mermilerimi harcadım ya.
Gitar alacağım ha. Hazır yeni yeni çalarken lütfen.
Çok kötü oldu ya.
Beni oraya atma
Daha temel şeyler öğrenmem gerekiyor. Onları da YouTube'dan öğrenirim inşallah.
<clears throat> Ne babuş? Boş, boş, Trabzon'a boş çıktı.
Estağfurullah. Ha?
Sende şey yok değil mi?
Ne?
Dik.
Ya.
Evet.
Dur bu.
Evet. Avrupa'daki Osmanlı topraklarını aldık. Ve
Aa, silah senin.
Osmanlı'yı tekrar kuruyoruz. Hoppa. Kıbrıs'ta ne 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 de böyle Osmanlı'yı kurarken Mehter Marşı geliyor aklıma.
Vallahi Yok. Peki.
Aha Talha kankam geldi. Alın.
Umut Nayir yine bugün sallanmış.
Hı?
Umut Nayir yine bugün atmış gol.
Atar ya o adam bir de bakın siz. Sizde Zeko'nun
Bizde, bizde Batshuayi bile yedek kalıyor yani.
Nar.
ama bence Batshuayi Dzeko'nun ve şu an günde Batshuayi dedim abi.
Batshuayi. Kesinlikle Batshuayi.
Nara geldi.
Dzeko size çok bir şey katmıyor yani.
Aynen.
Ya Dzeko, Dzeko yaptırırlar ya.
La vay.
Tabii abi.
La Emre bu değil de oğlum her şey güzel de bu Cengo geldi işim, işler bozuldu ya.
Baba.
Bu Cengo gelmedi güzel de Emre bu.
Baba.
Neyse ben Osmanlı'yı kuruyorum.
Baba. Emir'den benim bir arkadaşım var. İsmi Talha oyunda.
İbne sak İbne sakatlan bile ya.
Baba.
Lan.
Baba.
Şansına ilaçla sakatlanmaz.
Baba.
Ben mesela Galatasaray'ın da futbolcuların sakatlanmasını istemem.
Osmanlı'yı tamamlayayım.
O şeyi sevmiyorum yani.
Aslında tam galiba sakatlanacak kaçmak ne var?
Yok abi sakatlanmasınlar ya.
Neyse.
Sakatlanınca toparlanmıyorlar.
G S
Evet, Osmanlı'yı kurdum.
Ne işte sallar.
Sayılır.
Ha?
Mutlu olma gerekiyor.
Bak sarı kart cezası olsun, kırmızı kart yesinler ama sakatlanmasınlar.
Karakter var ya senin karakterinde vardı. Onu almış. Onu sonra Desko formasını giymiş.
Osmanlı İmparatorluğu'nu kurdum. Abi sen de mi bir zahmet etmedin ki oynayayım Osmanlı.
Baba, liseli olan birisi Emir'den benim arkadaşım oyunda gitti Fenerbahçe formasını giydi Desko.
Şurada, aha burada hmm, hakkımız varmış. O yüzden zar zor yapabiliyoruz.
Olabilir de kanka.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ve ben şöyle şov yaptım da.
<clears throat>
Senin birazdan da şovunu
Oğlum bu ne yazıyor öyle durmuş? Evet.
Ben, ben, ben adam arkadaşım.
Mamadou Fall.
Evet.
Nerede adam ya?
İstediğimiz kadar koyabiliriz ki ama bir saniye için.
Görüyorsun
<clears throat> Alanya'daki durumu kötü.
ben bu arada şeyi seviyorum.
Ben çok seviyorum.
Yok yok ben bu arada şu görüşü iPhone'ların görüntüsünü vermiş.
Rus
Kaç hafta? otuz sekiz hafta.
İmparatorluğu. Rus İmparatorluğu.
yirmi dört haftada altmış üç puan toplamak nedir lan?
Kim?
Abo.
Hatırla.
O zaman bizim lig, bizim ta- şey e, ligin takımları bitmiş.
Sana savaş aç.
Niye?
İki takım altmış üç puanda.
Sana savaş aç.
Bu ne demek biliyor musun? Daha ortada on dört maç var.
Aa, Pakistan.
E, otuz, kırk iki.
Aa, Pakistan.
üç kere dört on iki, kırk iki.
Lın.
Yani maçların hepsini kazansalar yüz beş puan ol-, yüz beş puan olur ki hepsini kazanamayacaklarına göre birbirlerini de
Lın. Lan. Lın. Abi ben Pakistan seçecek sandım.
Şampiyonluk
Aa, Pakistan.
Ya, şu motoru izleyin.
seksen, yani şampiyon adam seksen,
doksana yaklaşır.
Osmanlı'yı kurmuşum lan.
seksen beş, seksen yedi o civarları alır.
doksana yaklaşır.
Lın.
Oğlum bu motoru kullanan bir adam var, hatta satılır.
K K. K K.
Berfik.
Vallahi.
Aa.
Nerede yaşıyor?
Gerçek Berfik.
Hadi oğlum Talha ne?
Bilmiyorum, bir de bir motoru var.
Sen kardeşlerimi izledin mi kız?
Değil mi?
F.
Kardeşlerim ya.
Sahibinde
Hı.
Müziği veli.
Hadi baba.
Niye?
Ne?
C.
Ölen ölene bu sefer Tolga.
Nasıl olsun?
O kadar mı?
V.
Yani ölmedi de ölecek.
Allah Allah.
Hadi canım.
Çünkü şey videosunu izledi ya.
Niye cevap vermiyor?
E, Akif onu hayatta bırakır mı?
Hakikaten video izleyen gidiyor.
<laughs>
Allah Allah, video izleyen ölüyor.
Ha, video izleyen gidiyor.
Hangi videoyu?
Ama o videonun Akif'in o videonun Akif'le alakası yok ki.
Bu şeyi öldüren var ya.
Hani bir tane inşaatta şeyi
Ne?
O videonun Akif'le
Ne zaman
fırlattı ya.
alakası yok ki.
izledi?
Akif niye o videoyu söylemeyeceğim söylemeyeceğim diye kimi
İzliyi o da öyle.
Ne zaman izledi?
öldürtmüştü?
Bunu söyleyince yine sustu.
O videonun Akif'le alakası yok ya.
Lan yeter, yeter.
Götürsün. Sözüm size şey olsun, Tolga da gidecek.
Diyelim.
Bu fragmanını izledim.
O videonun alakası yok ki.
Oha, dokuzuncu Osmanlı.
O videoyu şey de Aybüke de öğrendi.
Hayır, fragman daha gelmedi ki.
Kim öldü?
Böyle fragmanını izliyorum.
Dedim Aybüke de öğrendi Aybüke.
Şimdi diye ya.
Ha, onun anası da öldü.
Ablam direkt YouTube'a geldi.
Ha.
Ölen ölene.
Bilmem bilmem yanlış
Diziden çıkmak isteyenler ölüyor kızım ya genellikle.
Yok.
Yani ben uçak
Sıradaki kurban Tolga
Os.
imkanı var.
diyorum. Bak sözümü iyi hatırlayın, tamam mı?
Yazı iyidir.
Lan!
İm.
E şöyle şeye bak hele.
O değişti.
O sen gıdıklanmıyordun değil mi?
Şunu kürdeveyle bağla.
Yok, Osmanlı İmparatorluğu'nu.
Neye bağlısın?
Oo, çok eski.
Bak o da benim.
Çok dikkat. Adam.
Şimdi sen gıdıklanıyor musun?
Oğlum git yürü git ya. Lan bir yürü git lan.
Yok, gıdıklanmıyor.
Evet arkadaşlar.
Oğlum ayakları gıdıklanıyor, gıdıklanıyor. Bir de ayaklarını gıdıklanıyor.
Bugünlük uzun bir video çektim.
Yok.
Ayağın altını bir gıdıkla git.
Gıdıklanıyor.
Hey.
Bir gıdıkla ayakların altını.
Bak bizim Muhammed enişte neresi gıdıklarsan gıdıkla gıdıklanmıyor. İşte benim yeğenim de işte yani kızı. Kızı da gıdıklanmıyor babasını.
Lan bir cevap ver artık lan.
Tuana ayaklarının altını gıdıklamıyor. Ayaklarının altına hiç umurunda değil.
Neyse.
E hiçbir şey olmadı. O ayakların altına gelmedi
Bir
Sen gıdıklanıyor musun?
değil mi?
kapatayım, bekleyelim.
İşte onun işte babasının ayaklarını
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Baba siz daha beni dürtüyormuş gibi yaparken ben konuyu çekildim yukarı.
Umarım ki beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.